Alışma, bir uyarıcının tekrar tekrar sunulması sonucu, davranımda görülen zayıflama eğilimi. Amaç, hedef. Terim, hedefe ulaşma isteği yönünde bir yüklem olduğunda kullanılır. Amigdala, hipotalamus ile ilişkili olup, duygu ve heyecanlar bakımından önemli olan ön beyin yapısı. Amnezi, genel anlamda, herhangi bir bellek kaybı, özel anlamda, kişinin kimliğini, aşina olduğu kişi ve durumları unutmasıyla belirlenen bir nevrotik reaksiyon türü. Analık davranışı, yavru doğurma, onları beslemeye ve bakmaya ilişkin davranış. Ana yapı, bireyin genetik yapısı. Anlamlılık, manidarlık, gözlenen bir sonucun şansa bağlı olup olmaması. Belirli işlemler sonunda şansa bağlanamayacağı ortaya konan sonuçlar anlamlı ya da manidar kabul edilir. Anlamsız hece, genellikle üç harften oluşan ve anlamlı bir kelimeye mümkün olduğunca benzemeyecek şekilde oluşturulan hece. Bu tür heceler öğrenme deneylerinde yeni ya da aşina olmayan malzeme olarak kullanılır. Aracı süreç, önceden öğrenilmiş uyarıcılarla davranımlar arasında aracılık yapan bağ kurucu süreç. Araçsal davranış, bir amacı gerçekleştiren, genellikle bir gereksinimi karşılayan davranış. Araçsal koşullama, deneyin davranımlarının pekiştirmeyi sağlamada araç olduğu öğrenme durumları. Buna bazan araçsal öğrenmede denilir. Aralıklı pekiştirme, yapılan davranımların belli bir oranının pekiştirilmesi. Aralıklı tekrar, tekrarların arasına dinlenme sürelerinin serpiştirildiği ve genellikle sürekli tekrara kıyasla daha başarılı öğrenme sağlayan bir çalışma tarzı. Araştırıcı dürtü, yeni bir çevreyi araştırma eğilimi, çoğunlukla genel bir öğrenilmemiş dürtü olarak ele alınır. Merak veya kurcalama dürtüsünden kolayca ayırt edilemez. Araya girme, bir derinlik algısı ipucu olup yakında bulunan nesnelerin, uzak nesnelerin kısımlarını kapatmasından kaynaklanır.
Arka beyin, beynin üç bölümünün en arkada olanı. Kapsamında medulla, pons ve beyincik bulunur. Art kafa lobu, başın arka tarafında bulunan ve birincil görsel alanları kapsayan beyin kabuğu bölümü, oksipital lob. Astigmatizm, gözün saydam tabakasının ya da A tabakaya ışığı geçiren diğer yapıların şeklindeki bozukluklara bağlı olarak ortaya çıkar ve A tabakaya yansıyan imgenin bölümlerinin A tabakada odaklaşmamasına neden olur. Ateşleme, tek sinir hücrelerinin elektriksel faaliyeti. Atmosfer etkisi, bir tasımın öncüllerinin kelimelerle ifade ediliş şeklinden doğan muhakeme çarpıklığı. Ayırt etmeyi öğrenme, deneyin bir uyarıcıyı seçip diğerini seçmemeyi öğrenmesi. Genellikle bu durumlarda, uyarıcılardan olumlu kabul edilene yapılan davranımlar pekiştirilir, diğer uyarıcılara yapılanlar ise söndürülür. Ayrımlı pekiştirme, bir uyarıcıya yapılan davranımın pekiştirilip diğerine yapılanın pekiştirilmemesi. Bu tür pekiştirme, genellikle, deneysel olarak bir ayırt etmenin öğretilmesi sırasında kullanılır. Ayrışımlı kavram, bir grup ögeden en az birini içeren kavram. Eğer herhangi bir şey, belirli bir ögeler topluluğundan en az bir ögeyi kapsıyorsa, bu ögelerin tanımladığı kavram sınıfına sokulabilir.